Evet sevgili arkadaşlar, şimdiki dersimizde dünya bir kağıda nasıl sığar? Başlığımızı atalım. Hakikaten de dünya bir kağıda nasıl sığar? Şöyle kafamızı bir kurcaladığımızda dünyanın kağıda sığmış haline biz ne diyoruz aslında? Harita diyoruz arkadaşlar. İnsanlar çok eski tarihlerden beri gittikleri yerleri resmetmişlerdir, resimlerini çizmişler vesaire. Ama bunların hepsi harita özelliği taşır mı? Taşımaz. Günümüzde ise arkadaşlar modern, yeni harita teknikleri oluşmuştur. Öncelikle harita ne demektir? Ona bir bakalım. Harita dünyanın tamamının ya da bir bölgesinin kuş bakışı kağıt üzerine, kağıt bir düzlem üzerine yerleştirilmesi olayını harita diyoruz. Bir bölgenin kuş bakışı kağıt düzlem üzerine çizilmesi. Aslında bu sadece kağıt olması da doğru değil. Yani deri parçalar üzerine de haritalar falan çizilmiştir arkadaşlar. Çok eski tarihlerden beri insanlar harita çizmişler. Mesela Piri Reis'in çizmiş olduğu dünya haritası o dönemin şartlar içerisinde mükemmel bir haritadır denilebilir. Günümüzde harita çiziminde teknikler çok daha fazla gelişmiştir. Günümüzde harita çiziminde neyden yararlanılmaktadır? Aslında uzaydan çekilen görüntülerden yararlanmaktadır arkadaşlar. Peki bir kağıt üzerine nasıl sığdıracağız? Nasıl olacaktır bu iş? Yani dünya büyüklüğünde büyük bir kağıt mı olacaktır? Onu nasıl harita çizeceğiz? İşte olmayacağına göre, bu mümkün olmadığına göre belli oranlarla küçültmemiz gerekiyor olayı. İşte bu küçültme işine biz ne diyoruz? Ölçek diyoruz arkadaşlar. Ölçek demek ki e, bir bölgenin belirli oranlarda küçültülerek haritaya yansıması diyelim. Yani arkadaşlar harita çizerken mutlaka ölçek olması gerekiyor. Ölçek demek ki haritadaki orandır. Yani harita üzerinde bir santim olarak görünen yer gerçekte kaç kilometredir ya da kaç metredir bu şekilde. Burada da iki şekilde ölçek vardır. Biri çizgili ölçek, Bir diğeri ise kesir ölçektir. Çizgili ölçekte arkadaşlar çizgi üzerinde görüntülenirken, örneğin şurası harita üzerinde bir santimetre ama normalde beş kilometre. Kesirli ölçek ise bir bölü bir milyon. Ne demektir? Burada arkadaşlar önemli olan husus şudur. Kesirli ölçeklerde pay santimetre, payda da santimetre cinsinden kabul edilir. Yani aslında pay her zaman bir olur. Demek ki haritada bir milyon santimetre, yani normalde gerçekte bir milyon santimetre olan yer haritada bir santimetre olarak görülmektedir. bir milyon santimetre olan yer aslında arkadaşlar bunu kilometreye çevirirsek on kilometre olur. Demek ki aslında bir bölü bir milyon santimetre şey ise arkadaşlar ölçekli bir haritaysa demek ki on kilometre olan yer haritada bir santimetre olarak gösterilmektedir denilebilir. Burada demek ki ölçek önemli. Yani belli oranlarda biz ne yapıyoruz? Küçülterek bunları kağıt üzerine ya da belli bir düzlem üzerine yerleştirmeye çalışıyoruz. Demek ki arkadaşlar kesirli ölçekte buymuş. Pay ve paydadan oluşan ölçekleri de kesirli ölçekler diyormuşuz. Yine bunun dışında ölçek konusunda şundan da bilinmesi gerekiyor. Büyük ölçek ya da büyük ölçekli haritalar. Büyük ölçekli haritalar arkadaşlar küçük alanları gösterir. Küçük alanları gösterir, ayrıntı fazladır. Örneğin bir bölü kırk diyelim. Demek ki arkadaşlar kırk santim olan, gerçekte kırk santim olan bir yer haritada bir santim olarak gösterilmektedir. Ya da bir bölü dört yüz desek mesela dört yüz santimetre olan bir yer haritada bir santimetre, yani daha fazla ayrıntı. Bu daha çok nerede? Şehirlerde, mahallelerde ya da ne bileyim işte Google Earth'te böyle yaklaştırdığınızda ne oluyor? Daha fazla yakınlaşıyor, daha fazla işin içerisine girmiş oluyorsunuz. İşte bunlar arkadaşlar büyük ölçekli haritalarda. Demek ki büyük ölçekli haritalarda payda küçük olur. Payda büyüdükçe ne olur? Küçük ölçekli haritaların içerisine girmiş oluruz. Gelelim küçük ölçekli haritalar. Şimdi burada kafamızda kalacak olan husus nedir? Ölçek neydi? Oran, orantıydı. Demek ki daha fazla küçültülmüşse buna küçük, küçük ölçekli diyoruz. Örneğin bir bölü sekiz yüz bin Ölçekli bir harita çok daha geniş alanları ne yapar? Gösterir. Niye? Çünkü sekiz yüz bin santimetre haritada bir santimetre olarak gösterilmiştir. Mesela bu ölçek daha da küçüldükçe Türkiye'nin tamamını harita üzerine yansıtabilirsiniz. Dünyanın tamamını harita üzerine yansıtabilirsiniz. Burada demek ki arkadaşlar bilmemiz gereken husus. Bir, harita ne demektir? Kuş bakışı bakışla e, bir düzlem üzerine bir bölgenin yerleştirilmesi. Ölçek oran, orantı anlamına geliyormuş. Büyük ölçek nedir? Küçük ölçek nedir? Büyük ölçek demek ki arkadaşlar ayrıntısı fazla ama paydası küçük olandır. Küçük ölçek ise ayrıntısı daha az, çok daha fazla geniş alanları kapsayan haritalara biz ne diyormuşuz aslında? Küçük ölçekli haritalar diyormuşuz. Yani bir bölü bir milyon, bir bölü beş milyon ölçekli haritalar var. Bunlar daha da küçük. Demek ki payda büyüdükçe ölçek küçülüyor demektir. Payda küçüldükçe ölçek büyüyor, ayrıntı daha da artıyor anlamına gelir. Şimdi gelelim bir başka önemli hususa. Dünya üzerinde bir yeri bulabilme. Arkadaşlar nasıl ki evimizin adresi vardır. Adreste ne var? Önce il, sonra ne bileyim işte mahalle, sonra mahallenin bir küçüğü işte cadde, sokak, sonra ne bileyim işte apartman, apartmanın hangi dairesi vesaire. İşte dünya üzerinde bir bölgenin belirlenebilmesi için var olduğu sayılan, gerçekte var olmayan ama işte çizgiler, yani meridyenler ve paralellere göre koordinat sisteminden, yani koordinatlarıyla bir bölgeyi biz biliyoruz. Örneğin Türkiye'yi işte yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri diyoruz bakın. Burası Türkiye'nin yeri. Bu daha çok uçaklarda falan kullanılan bir sistemdir arkadaşlar. Uçaklar bu şekilde koordinatlarıyla bölgeyi rahatlıkla ne yapabilirler? Bulabilirler. Demek ki o zaman burada nelerden bahsetmek gerekiyor? Paralel ve meridyenlerden bahsetmek gerekiyor. Ve meridyenler. Bunun diğer ismi paralel enlem olarak da bilinir. Meridyen boylam olarak da bilinir. Enlem dünyayı enine kesen çizgilerdir. Örneğin enlem. Boylam ise dünyamızı boyuna kestiği kabul edilen çizgilere de boylam diyoruz arkadaşlar. Şimdi enlemlerle boylamların e, özelliklerini slaytımız üzerinde şöyle bir bakalım. Gelelim enlemler, boylamlar, yani bir paralel ve meridyen, diğer slaytımıza bir geçelim. Evet.
Paralellere bakalım arkadaşlar. Paralellerde öncelikle şunu bilmekte yarar var. Dünyanın tam ortasından geçtiği kabul edilen şu kırmızı nokta nokta olan yer, buraya ne diyoruz? Ekvator diyoruz. Dünyanın tam ortasından geçen ve dünyayı iki eşit parçaya bölen enleme ekvator diyoruz. Ekvatorun kuzeyinde kalan bölgeye kuzey yarımküre, küreyi top olarak düşünürüz dünyayı, e, yarısına yarımküre diyoruz. Kuzeyinde olanı kuzey yarımküre, güneyinde olan kısmına ise arkadaşlar güney yarımküre diyoruz. Kuzey yarımkürede kaç tane paralel var? doksan tane paralel var. Güney yarımkürede kaç tane paralel var? doksan tane paralel, yani arkadaşlar enlem bulunmakta. Toplamda kaç tane enlem bulunmakta? yüz seksen tane enlem bulunmaktadır. Bu enlemlerin boyları ile ilgili ise şöyle bir bakarsak en uzun boylu enlem hangisi olur arkadaşlar? Dünyanın en şişkin olduğu bölgeden geçen enlem, yani tam ortasından geçen enlem, yani ekvator en uzun enlemdir. Enlemler yani ya da diğer ifadeyle paraleller ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar büyür mü küçülür mü? Şöyle bir bakarsak bu en büyükse yukarıdaki daha küçük, daha küçük, daha küçük kutup bölgelerinde nokta şeklinde kadar varabiliyor mu? Varabiliyor. Peki paraleller arası ya da enlemler arasındaki mesafe ne kadardır? Eşit midir? Evet, eşittir. İki enlem arasındaki mesafe yaklaşık arkadaşlar yüz on kilometredir diyebiliriz. Enlemlerin özellikleri ya da paralellerin özellikleri demek ki bunlarmış. Yani doksan kuzeyde, doksan güneyde bulunuyormuş. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe boyutları az küçülüyormuş. Kutuplarda çok küçük nokta haline gelebiliyorlarmış. İkisi arasındaki uzaklık ise arkadaşlar yaklaşık yüz on kilometre kadarmış diyebiliriz. Paraleller birbirleriyle arkadaşlar kesişmezler. Doğu batı doğrultusunda uzanırlar vesaire gibi özellikler bu. Şimdi gelelim meridyenlere. Meridyen diğer ismi neydi? Boylam. Boylam yani dünyayı boyuna kestiği kabul edilen çizgilerdir. Bu çizginin başlangıcı nedir? Başlangıcı İngiltere'nin Greenwich kasabasından geçer. Bu Greenwich kasabasının doğusunda kalanlarına doğu meridyenleri, batısında kalanlarına ise arkadaşlar batı meridyenleri diyoruz. Doğusunda yüz seksen tane meridyen var. Batısında da yüz seksen meridyen var. Toplam kaç tane meridyen var o zaman? üç yüz altmış tane meridyen bulunmakta. Peki paralellerin boyları birbiriyle eşit değildi. En uzunu ekvatordaydı. Peki meridyenlerin boyları eşit midir? Evet arkadaşlar. Meridyenler hilal çizdiğinden dolayı bütün meridyenlerin boyu birbirine eşittir. Ama meridyenler arasındaki mesafe birbirine eşit değildir. Şöyle yine e, slaytımız üzerinde görmek gerekirse arkadaşlar bakın değil mi?
Peki meridyenler arasındaki en uzak mesafe, iki meridyen arasındaki en uzak mesafe yine nerededir? Ekvatordadır arkadaşlar. Çünkü şişik. Ekvatorda yüz on bir kilometre iken bu kutuplara doğru gittikçe aradaki mesafe gittikçe daralır. Daha da yukarılara doğru gittikçe tam kutuplara varıldığında neredeyse iki meridyen birbiriyle çakışacak şekildedir denilebilir. Demek ki arkadaşlar başlangıç meridyeni İngiltere'nin Greenwich istasyonundan geçiyormuş. Ekvator üzerinde iki meridyen arasında uzaklık yüz on bir kilometre. Bunlar kuzey ve güney kutuplara doğru gidildikçe uzaklık daha da azalıyormuş. Bütün meridyenlerin boyları aynı. Aynı meridyen üzerinde bulunan bütün noktalara güneş aynı anda doğar. Bu da bir başka önemli özelliktir. İki meridyen arasından geçen zaman farkı ise arkadaşlar dört dakikadır. Bunlar daha çok namaz vakitlerinin hesaplanmasında karşımıza çıkmaktadır. Bütün meridyenler nerede birleşir? Kutup noktalarında birleşir diyebiliriz. Bunlar da meridyenlerin özellikleri. Şimdi bütün bu özellikleri bunları anlattıktan sonra Türkiye'nin konumuna bir bakalım. Burada bilinmesi gereken bir başka husus. Coğrafi konum. Coğrafi konum ne demektir? Bir bölgenin dünya üzerindeki yeri. Bir bölgenin dünya üzerindeki yerine biz ne diyoruz? Coğrafi konum diyoruz. Burada da arkadaşlar iki şey ortaya çıkar. Bir, matematik konum. İkincisi özel konum. İşte matematik konumda ne vardır? Paralel ve meridyenlere göre. Özel konumda ise özellikleri diyelim. Mesela Türkiye'yi incelemek gerekirse burada Türkiye'nin matematik konumu nedir arkadaşlar? yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer alır. Peki Türkiye hangi e, değil mi? Dünyanın özellikle kuzey yarımkürede demek ki bulunmaktaymış arkadaşlar. otuz altı ile kırk iki kuzey paralelleri. Türkiye'nin en güneyinden geçen otuz altıncı paralel, en kuzeyinden geçen kırk ikinci paraleldir. Türkiye'nin en doğusundaki meridyen yani yirmi altıncı meridyen, en batısındaki ise arkadaşlar kırk beşinci meridyendir diyebiliriz. Pardon, en doğusundaki kırk beşinci meridyendir. Demek ki yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri bu Türkiye'nin neyidir? Koordinatlardır, yani matematik konumudur. Bir de Türkiye'nin neyi var arkadaşlar? Özel konumu. Özel konumuna baktığımızda neler var mesela? Türkiye, Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının tam ortasında yer almaktadır.
Oldukça önemli bir bölgededir. İşte ne var? İstanbul ve Çanakkale Boğazları burada bulunmaktadır. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan önemli yollar üzerindedir. Vesaire arkadaşlar. Doğu ile Batı arasındaki önemli enerji koridorudur gibi bunlar da Türkiye'nin özel konumuyla ilgili bir husustur diyebiliriz. Türkiye hangi kıtada yer almaktadır? Türkiye arkadaşlar Asya ile Afrika, Asya ile Avrupa kıtasında yer almaktadır. Büyük bir kısmı Asya kıtasında, çok az bir kısmı ise Avrupa kıtasında yer almaktadır. Bir iki terimi daha izah edip konumuzu bitirmeye çalışalım. Kıta ne demektir? Okyanus ne demektir? Şunu da ifade edelim. Kıta aslında arkadaşlar etrafında kara parçalarıyla birlikte büyük, işte etrafı denizlerle ya da okyanuslarla çevrili büyük kara parçalarına kıta diyoruz. Dünyada yedi tane toplam kıta bulunmaktadır. Okyanus ise büyük denizlere diyelim. Yani büyük açık denizlere de okyanus deniliyor. Dünyada üç tane okyanus vardı. Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu, bir de Hint Okyanusu olmak üzere arkadaşlar üç tane okyanus bulunmaktadır denilebilir. Şöyle özetle söylemek gerekirse, demek ki insanlar yaşadıkları yerleri daha iyi inceleyebilmek için, tanıyabilmek için çok eski zamanlardan beri haritalar yapmışlardır. Günümüzdeki haritalar modern tekniklerle, uydu fotoğraflarıyla yapılabilmektedir. Bu haritalarla işte konum belli olmaktadır. Bir bölgenin konumunu bilebilmek için matematik özellikle koordinatlarının bilinmesi gerekiyor. Yani hangi meridyenle paraleller arasında bulunduğunun bilinmesi gerekiyordu. Türkiye'miz arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında yer almaktaydı diyebiliriz.